Sizler için bugün tam fırsat diyebileceğiniz müstakil bir villaya sahip olmak istiyorum diyorsanız bu villa sizler için tam bir fırsat villa. Denize beş yüz altmış metrelik mesafede ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz, tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz her şey üç yüz elli metrelik mesafede bulunuyor. Çarşıya, denize, her yere lokasyon olarak muhteşem bir lokasyon. dört artı bir açık mutfak salondan oluşan ultra lüks, tam donanımlı, her ince ayrıntısına kadar düşünülmüş ve inşa edilmiş bir yapıya sahip olma imkanını sizler için bugün sunuyoruz. Satış fiyatımız tam müstakil bir villadır. Satış fiyatımız on iki milyon beş yüz bin T L. Pazarlığı mevcut olan bir satış fiyatıdır. Yapışık insan bir villa değil, tam müstakil, lokasyon olarak muhteşem bir lokasyonda, denize beş yüz altmış metrelik mesafede her şey birinci kalite işçilikten tasarlanmış bir yapıya şahitlik edeceksiniz ve umarım siz değerli izleyicilerimizden birine de nasip olur bu villamız deyip hemen içeriye doğru gelelim. Bu öndeki bulunan tüm alan sizin araç otopark alanınızdır. Otomatik kapıyla donatılmış bir araç otopark kapınız bulunacaktır sizler için. Aracınızı park ettiğinizde iki adet basamağı geçtikten sonra da villamıza girişine doğru ilerleyeceksinizdir. Bahçe duvarlarımız üzerine yeni nesil perfilelerle korkulukları mevcut yapılmış, aydınlatmalarımız bir o kadar güzel ve görüntüsü olarak da muhteşem bir konsept katıyor villa alanımıza ve bahçe alanlarına. Burada ön taraftaki bulunan havuz alanı hem yüzme havuzunuz hem ise serinleyebileceğiniz, keyfinizi sürebileceğiniz harika bir havuz alanı sizler için. Buradaki gördüğünüz alan sizin hem şezlong alanınız hem bahçe masasını indirip zaman geçirebileceğiniz bir alan alanı. Büyüklüğü de sizler için yeterince ideal büyüklükte olacaktır. Hemen devam edelim. Dört tarafını bahçe alanımızı görelim. Ondan sonra villamızın iç kısmındaki ayrıntılarını da beraber inceleyeceğiz sizler için. Akıllı ev sistemlidir. Ultra lüks donatılmış harika bir villa alanı tanıtıyorum sizler için bugün. Buradaki alanın tamamına ilerleyelim. Sol tarafımızda bahçemiz, hemen sol tarafında peyzaj düzenlemesi yapılmış, ağaçlandırılması yapılmış toprak alanlı bir bahçe alanınız mevcut sizler için. Hemen burada sol tarafında ise ister denizden ister havuz alanından çıktığınızda duş başlığı bulunuyor. Duşunuzu aldıktan sonra villanızın iç kısmına doğru geçeceksiniz. Sizler için güzel avantajıyla yapılmış bir duş başlığı dış cephedeki villa bahçe alanımızda. Burada sizin bir depo alanınız bulunuyor. İhtiyacınızı olmadığı eşyalarınızı rahatlıkla saklayabileceğiniz depo alanı sizler için mevcut olacaktır. Bahçe alanımız devam ediyor. Bahçe duvarlarımızdaki aydınlatmalar iç kısmından da devam ediyor. Burada arka kısmında ise bizim yine aynı şekilde bahçe peyzaj düzenlememiz devam ettirilmiş. Seramik alanlar içerisine eklenmiş verandalar olarak kullanabileceğiniz ağaçlandırma sistemimiz aynı şekilde bahçe içerisinde devam etmiş. Dönelim. Hemen dönüp geldiğimizde Bizi yine aynı şekilde kısmı yerleri seramiklerle seramiklendirilmiş, geri kalan kısmı yerlerinde de toprak alanları, bahçe alanı çimlendirilmiş ve içerisine çam ağaçlarımız dikilmiş. Görüntü olarak gayet keyifli görüntü elde etmiş. Villamız tam müstakil bir villa. dört artı bir açık mutfak salondan oluşan, fiyatı makbul bir fiyat, on iki milyon beş yüz bin T L ile pazarlıklı bu full donanımlı villaya sahip olma imkanını sizler için tanıtıyoruz bugün. Kaçırmamanız gereken fırsat. Size iddia ediyorum, bu konsepte, bu kalitede, bu birinci işçilik kaliteyle konseptlendirilmiş bir villayı bu fiyata bulmak biraz zor artık. Denize lokasyonu olaraksa beş yüz altmış metrelik bir mesafede bulunuyor. Kaçırmamanız gereken bir villa alanı burası sizler için. Girdiğimizde bize ilk kapı girişine girdiğimizde geniş kullanışlı bir alan karşılıyor. Sağ tarafımızda bir led aydınlatmalarla aydınlatılmış bir ayna alanımız bulunuyor. Hemen burada merdiven boşluğumuzda bir alan bulunuyor. Burayı isterseniz burada bir vestiyer alanı tasarlayabilirsiniz. İsterseniz hemen kapının arkasında da bir vestiyer tasarlayabiliriz. Bunu dilerseniz yapılmamış ama firma tarafından da talep edersek yapılabilecek imkanlardan bir tanesi olacaktır. Sizlere aydınlatması da bir o kadar görüntü olarak kaliteli gözüküyor. Burada çoğu hanımefendilerinin yorumda veya telefon edip çaldığımızda telefonlarında şikayetlerden bir tanesi diyor ki salon içerisinde mutfağın yanında tuvalet olur mu diyor. Benim kendi düşüncem şahsen diyorum olmaz. Ben de bunlarda karşıyım bir tanesi. Ama bugünkü villamızda alt katta yani zeminde genel duş başlığınız, klozetinizin, lavabonuzun bulunduğu, çamaşır makinesi gideriniz ve termison yeri alanı dahi bırakılmış bir genel banyo alanınız burada bulunuyor. Buradan da yerden ısıtmalı villanızın kontrol edeceğiniz ana sistemini de buraya getirmişler. Bir havalandırma penceremiz, spot aydınlatmalarla aydınlatılmış harika bir lavabo bölümü bulunuyor. Çok güzel görüntüsü lavabosu var. Buradan da ledlerle aydınlatılmış bir cam aynanız. Burada da altta da ledler devam ediyor. Kalite olarak gayet güzel, keyifli bir villaya sahip olma imkanını sizler için bugün sunuyoruz. on iki milyon beş yüz bin T L ile tam müstakil dört artı bir açık mutfak salondan oluşan bölgesinin en uygun villalarından bir tanesi. Şu an Didim'de bu konsepte, bu kalitede bir villaya bu fiyata sahip olma imkanını gerçekten sizler için sunuyoruz. Makbul bir fiyatla kaçırmamanız gereken bir villa fiyatlarından bir tanesi. Burası sizin salon alanınız. Burada sade bir T V ünitesi tasarlanmış. Sizler için altta bir dolap bölümü bırakılmış ama üstte de duvardaki çalışmayla beraber konseptlendirilmiş bir T V ünitesi bölümü bırakılmış sizler için. Buraya güzel bir oturma grubunu yerleştirirsiniz. Mutfak alanınızın büyüklüğü sizler için yeterince fazla olacaktır diye düşünüyorum. Dolap alanı ve tezgah alanı hanımefendilerin büyük mutfak tercihi mevcut ise bu villayı kaçırmamaları gerekiyor. Yeterince alanınız sizler için vardır burada. Buzdolabı alanınız, Bulaşık makinesi, ocağınız, set üstü ocak damlaz bölümümüzü yerleştirdiniz. Tezgah üzerinden bir penceremiz var. Bahçe alanına açılıyor. Burada da bir ada tezgahımızın devamı var. Etrafına dört tane masa indirdiniz mi yemek masası olarak da kullanacağınız harika bir tezgah alanı. Aydınlatma sistemi bir o kadar güzel. Açık renk tonlarında da seramik tasarlanmış. Havuz görüntüsü mevcut olan bir görüntü. Bir havuza da bakalım akşam görüşten görünen. Ondan sonra gelelim alt kattaki dinlenme odasına. Villamızda yok yok. Alt kattaki dinlenme odasına da bir görelim. Şu büyüklüğe bir bakar mısınız? Çoğu villada belirtiyorum. Alt katta dinleme odası olan villalarımız artık çoğalmaya başladı. Yapılmaya başladı. Bunlarda hemfikiriz. Ama bu büyüklükte yapıldı mı? Tartışılır. Bence gayet keyifli bir şekilde tartışılır. Bence yok. Parke zeminli odanın büyüklüğüne bakalım. Alt kattaki dinleme odamızın büyüklüğüne bakıyoruz. Her şeyle güzel bir şekilde sürgülü kapıyla arka taraftaki bahçe alanı açılıyor. Oraya açtığınızda güzel bir yeşillik görüntüsü olacaktır sizler için bahçe alanından. Yatak başlıklarımıza çıkışları vermiş. Burada yatak başlığımızı getirdik, yerleştirdik. Çok güzel büyük bir yatak başlığı olanlar var. Böyle keyifli, süslü püslü göz dolduran yatak başlıkları oluyor. Rahatlıkla buraya sığdırabilirsiniz. Sağ tarafına da büyük, istediğiniz gibi uzunlamasına bir gardırop sığdırın. Ekstra odanızda alanlar kalacaktır sizin için. Bunu iddia ediyorum. Ekstra var. Oda büyüklüğümüz muhteşem. Aydınlatması da bir o kadar güzel. Yavaş yavaş yukarıya doğru çıkalım. Yukarıdaki keyifli alanlarda bir görelim. Üst katta da üç odamız bulunuyor. Bir odamız ebeveyn banyolu. Bir tane de genel banyomuz bulunuyor. Burada korkulukları yapılmış, mermer kalitesi o kadar güzel ki mermerlerin kalitesini göz doldurabilecek şekilde güzel bir mermer seçilmiş. Gelip yerinde gördüğünüzde ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Merdiven boşluğunda güzel bir avizemiz kullanılmış. Koridor bölümü aydınlatmamız da bir o kadar güzel. Buradaki hemen ilk işimiz genel banyo alanımızı bir görelim. Ondan sonra diğer odalarımıza bakalım isterseniz. Geldik. Şu metrekare büyüklüğünü bir görelim isterseniz. İlk başta duş başlığımızın duşakabini bir görün. Duşakabinin içerisinin büyüklüğünü görebilirsiniz. İçerisinde gezerken ne kadar büyük, rahatlıkla duş alabileceğiniz bir duşakabin alanınız bulunuyor. Klozetimiz mevcut. Havalandırma penceremiz var. Güzel de bir lavabonun alttakinin aynısı burada. Yukarıda kullanılmış. Güzel de bir ayna seçilmiş. Görüntü olarak muhteşem. Görüntü hiçbir şey demeye gerek yok. Bu görüntünün bu güzel kalitede gözükmesinin sebebi ne biliyor musunuz? Birinci kalite işçilikten yapılmasından kaynaklanıyor. Görüntüsü güzel olan her şeyin birinci kalite işçilikten yapıldığından emin olun. Bu odanın büyüklüğünü de bir görünüm. Burada bir adet Fransız balkonumuz var. Bir adet balkona çıkan kapımız mevcut. Bir adet sabit camımız bulunuyor ve ekstradan bir de ebeveyn banyomuz var. Bir görelim balkonumuzu. Korkulukları yapılmış. Gayet de güzel. Ebeveynlerinizin iki kişi ise getirip zaman geçirebileceği yeterince büyük de bir balkon olacaktır onlar için. Burada yine aynı şekilde yatak başlıklarındaki çıkışlarımız verilmiş. Aydınlatma sistemi bir o kadar güzel, güzel, keyifli de bir görüntüsü var. Odamızın büyüklüğü de harika. Otomatik panjur sistemlerimiz var. Yerden ısıtmalı, full donanımlı akıllı ev sistemli on iki milyon beş yüz bin T L ile bu imkandan yararlanabilirsiniz. Denize sadece beş yüz altmış metre. Bunu elektronik cihaz üzerinden de ölçtük. beş yüz altmış metre. Burada yatak başlıklarımızı verdik. Keyifli, güzel, süslü bir yatak başlığı. Sağ tarafına istersen istersen sol tarafına güzel de bir gardırop tasarlayın. Ondan sonra gelelim. Burada sağ tarafında çok güzel bir ebeveyn banyomuz mevcut. Metrekare genişliği gayet de güzel. Duşa kabin başlığının içini bir görebilir misiniz? İçinde dolanırken ne kadar büyük olduğunu görün. İçerisinde rahat rahat duşunuzu alabilirsiniz. Burada klozetimiz var. Alttaki lavabonun aynısı yine burada da devam etmiş. Görüntü olarak muhteşem. Üst kattaki yerden ısıtmanın ana sistemini de buradan kontrol edebilirsiniz. Burada da bir havalandırma penceremiz var. Aydınlatılmış bir aynamız, görüntü muhteşem. Villa harika. Kaçırmamanız gereken bir fırsat diye belirtiyorum bastıra bastıra. Bu villa sizler için tasarlanmış. Umarım siz değerli izleyicilerimizden birine nasip olur. Villamız muhteşem. Fiyatı o kadar güzel. on iki milyon beş yüz bin T L çok az bir para değil. Bunu biliyoruz. Ama bunu belirtiyorum. Villa bu parayı hak ediyor. Çünkü işçilik her şey bir numara kaliteli. Parke zemini odamız yine devam ediyor. Burada çıkışları mevcut. Burada yatak başlığınızı getirip yerleştirdiniz. İsterseniz sol tarafa, isterseniz hemen arka tarafa da bir gardırop yerleştirin. Aydınlatmamız bir o kadar güzel. Akşam çekimine kaldık. Akşamüstü bir çekim yapalım dedik. Uzun sürdü ama villamız güzel. Anlata anlata bitiremeyeceğiz. üç saat anlatsak, dört saate anlatsak villa güzel oldu mu? Ne lafa gerek? Çünkü ne kadar anlatırsak anlatalım villa muhteşem. Otomatik panjurlarımız var. Yerden ısıtmalı, akıllı ev sistemli, ultra donatılmış bir villa. Havuz görüntüsüne bir bakar mısınız? Muhteşem bir havuz alanı sizleri bekliyor. Belirtiyorum, muhteşem. Ön tarafta denize beş yüz altmış metre mesafede tam müstakil dört artı bir açık mutfak salonlu, yerden ısıtmalı, full akıllı ev donanımlı, harika bir lokasyonda, harika bir fiyat. Bu konseptteki bir villa on iki milyon beş yüz bin T L'ye sahip olabiliyorsanız bence kaçırmayın arkadaşlar. Bu konseptteki villalar güzel. Oda metrekareleri bir o kadar güzel. Full. Bakın full büyüklükte odalar, full büyüklükte salon. Alt katta büyük bir oda alanı. Daha ne istenir ki bir villada tam müstakil. Burada da yine yatak başlarının çıkışları mevcut. Burada istersen gardırobu buraya, istersen buraya. T V çıkışları hazır. Buradan Fransız balkondan böyle havuz görüntüsü devam ediyor. Buradan yine balkona çık. Villamız ultra lüks, tam donatılmış bir villa. Lokasyon olarak muhteşem. Tek yapmanız gereken üstteki iletişim numarasından iletişime geçin. Burada tek bir eksik var villamızda. Onu size belirteyim. Eğer bu villa isterseniz Bir barbekü müteahhitten talep edin arkadaşlar. Tam müstakil bir villada da bir barbekü olması gerekiyor diye düşünüyorum. Onu da bir tercihen siz sunun. Gelip sahip olduğunuzda onu da bir tane size hediye etsin. Ev hediyesi olsun sizler için. Onu da belirtin. Ama bu villayı kaçırmayın diyorum siz değerli izleyicilerime. Şimdiden alışsına hayırlı olsun. Alttaki abone ol butonundan da abone olunuz. Bundan sonraki tüm fırsatlardan yararlanmanız için şimdiden alışsına hayırlı olsun. Hoşça kalın.